Bir Önce Sağlık programında tekrar birlikteyiz. Biliyoruz ki birçok aile çok umutsuz kaldığı anlarda tüp bebek merkezine mutlaka başvuruyor. Fakat başvurmadan önce çok merak ettikleri sorular da olabiliyor. Biz bu soruları Fatma Özdemir hocamıza sorduk, soracağız da şimdi. Sizler için cevaplarını alacağız. Hoş geldiniz hocam. Her şeyden önce sizi bir tanımak istiyoruz.
Hoş bulduk. Ee, teşekkür ederim. İsmim Fatma Özdemir, kadın doğum uzmanıyım. Çocuk sahibi olamamada ne durumda hastalar bize başvuracak? Bundan bahsetmemiz gerekirse eğer, e, bir yıllık korunmasız ilişkiye rağmen e, gebe kalamama durumuna kısırlık diyoruz.
Evet.
E, bu durumda hastalar bize başvuruyorlar ve biz hastaları tetkik ediyoruz. E, bir insanın, bir çiftin çocuk sahibi olabilmesi için üç fonksiyonun sağlıklı bir şekilde çalıştığını gözlemlememiz gerekiyor. E, Yeterli yumurtalık, e, yumurta sayısına sahip yumurtalıkları olduğunu, düzenli adet gördüğünü, hastanın hormonal hem yumurtalıkları ile ilgili hem de diğer hormon hastalıkları ile ilgili herhangi bir problemi olmadığını gözlemlememiz gerekiyor hastada birinci olarak. İkincisi, yumurtayla spermin buluşmasını sağlayan yollarda tüplerde herhangi bir tıkanıklık olmadığını gözlemlememiz gerekiyor. Ve üçüncü olarak da eşte herhangi bir sperm problemi olup olmadığını gözlemlememiz gerekiyor. Biz hastalarımızda bunları tetkik ediyoruz. Gelen hastalarımızdan önce çift, çift olarak geliyorlar tabii ki. Sorguluyoruz, herhangi bir adet düzensizliği var mı?
Evet. Evet.
Adetle ilgili bir problemi var mı? Onun dışında başka herhangi bir hormonal problemi var mı diye. Ve e, hormon tahlilleriyle bunu normal olup olmadığını gözlemliyoruz. E, adet bu tahlilleri tabii ki adetliyken yapıyoruz. E, adet bitiminde ise tüplerin açık olup olmadığını gözlemlemek için rahim filmi istiyoruz hastamızdan. E, rahim filminde e, tüpler eğer açık ise e, üçüncü bir aşama olarak eşin spermlerinde herhangi bir sorun var mı yok mu diye spermiyogram testi istiyoruz.
Evet.
Burada spermin sayısı, e, hareketi ve yapısal bir bozukluk olup olmadığını değerlendiriyoruz.
Evet.
E, tabii yapılan bütün bu tahliller sonucunda herhangi bir şey de çıkmayabiliyor. E, buna açıklanamayan türde kısırlık diyoruz ki bu hasta popülasyonumuzun yaklaşık yüzde on on beşlik bir grubunu oluşturuyor.
Yani hocam bütün her şey tamam.
Hı hı.
Tetkikler tam net.
Hı hı.
Hiçbir sorun yok. Fakat yine de e, bebek mi olmuyor yoksa yani gebe kalınamıyor mu yoksa tüp, te, tüp bebek tedavisinde sonuç mu alınamıyor bunlarda?
E, bu, bu kişiler e, düzenli adet görüp hiçbir hormonal bozukluğu olmayan, tüpleri açık olan, eşinin spermi sağlıklı olan kişiler.
Hı hı. Evet.
Ve bu kişiler de ya, yani yaklaşık yüzde on on beşlik bir grup çocuk sahibi olamıyorlar bir yılın üstünde e, korunmasız ilişkiye rağmen.
Evet. Evet.
E, burada muhtemel sorun tabii ki yumurtayla spermin birleşme sorunu.
Hı hı.
Tabii çok kompleks e, biyokimyasal etkileşimler var burada.
Evet.
E, yumurtayla spermin karşı karşıya gelip spermin yumurta içine girip döllenmesini sağlayan. Muhtemelen bu basamaklarda e, yapılan testlerle saptanamayan bir problem olduğu için e, gebelik sağlanamıyor.
Evet. Hı hı.
E, hastalarımız bize geldiğinde e, biz hastalarımızı değerlendiriyoruz. E, eğer hasta otuz beş yaşın altındaysa e, bir yıl daha beklenebiliyor.
Evet.
E, hastanın yumurtalık rezervi iyiyse, rahim filmi sağlıklı, spermiyogram testi sağlıklıysa bir yıl daha beklenebiliyor. Ama otuz beş yaştan sonra yumurtalık sayısında ve kalitesinde bozulma başlayacağından dolayı e, altı ay bekliyoruz.
İstemezse.
Bir bekleme tedavisine giriyoruz eğer hiçbir şey saptayamadıysak.
Hı hı.
Sonrasında aşılama tedavisi, sonrasında ise aşılamayla da sonuç alamazsak tüp bebek tedavisine geçiş yapıyoruz. Ama eğer hastanın rahim filminde tüpleri tıkalı veya eşinin spermiyogram test sonucunda sperm sayısında veya hareketinde azlık varsa bunun oranına göre bekleme tedavisini geçip direkt aşılama tedavisine veya e, direkt tüp bebek tedavisine de geçiş yapabiliyoruz.
Evet. Yapabiliyoruz. Evet. Peki e, tüp bebek tedavisi ne kadar sürüyor? Süreç olarak.
E, tüp, e, bütün tedaviler, çocukla ilgili tedaviler, aşılama tedavisi de, tüp bebek tedavisi de adetin ikinci veya üçüncü günü tedaviye başlanır.
Hı hı.
Hasta bize geldiğinde hastanın yaşına, vücut kitle indeksine ve yaptığımız ultrasonografi değerlendirmesine göre, yumurtalıklarındaki yumurta rezervine göre belirlediğimiz bir dozda tedavi başlarız. Aşılama tedavisinde bu hap veya iğne tedavisi olabilir. Tüp bebek tedavisinde ise genellikle iğne tedavisine başlarız. Ee, hastamız her gün e, bu iğneleri yap, yap, yapar veya yaptırır. E, iki veya üç günde bir de bize kontrollere gelir. Kontrollere geldiğinde E, ultrasonografi ve kan değerleriyle yumurtalıklardan aldığımız yanıtı gözlemleriz. Yaklaşık on on iki gün e, yumurtaları uyarma, yani oluşturma süreci geçer.
Evet.
E, yumurtalıklardaki yumurta boyutları belli bir boyuta geldikten sonraki bu on on iki gün sonunda oluyor. E, son olgunlaşmayı sağlamak için yumurta çatlatma iğnesi yaparız ve bir buçuk gün sonra da anestezi altında e, müdahale odasında e, ultrason eşliğinde e, iğne yoluyla bu yumurtalıkların içindeki yumurtaları tek tek sıvıyı, folikül sıvısını aspire eder.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yumurtaları laboratuvar ortamına alırız.
Evet. Peki e, hocam herkesin merak ettiği bir şey var. Açıkçası benim de merak ettiğim bir e, soru. Tüp bebek tedavisinde e, her zaman başarılı olunamayabiliyor.
Hı hı.
Peki bu başarıyı etkileyen nedenler var mı? Yani anne ve babanın, aday olan anne ve babanın yapması gerekenler var mı?
Hı hı.
Ya da e, dış etkenler mi etkili?
Hı hı.
Bu, bu konuda.
Şimdi e, gebelik şansını veya tüp bebekte de tabii ki tüp bebek başarısını etkileyen en önemli şey anne yaşı, kadının yaşı.
Evet. Evet.
Bu sonuçta bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. otuz beş ve otuz yedi yaşından sonra e, hızlı bir şekilde hem yumurtalıklardaki yumurta sayısında azalma oluyor. Yani yumurtalık rezervinde azalma oluyor.
Evet.
E, rezervde azalmaz olmazsa bile e, var olan yumurtaların içinde yaşlanmaya bağlı genetik problemler ortaya çıkıyor.
Hmm.
Dolayısıyla en önemli faktör e, anne yaşı, kadın yaşı. Onun dışında e, kadın yaşı küçük bile olsa eğer yaşıtlarına göre yumurtalık rezervinde bir azalma varsa e, bu yumurtaların içinde de genetik olarak e, yapısal bozukluklar oluşmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Üçüncü bir faktör e, vücut kitle indeksi. E, dolayısıyla biz e, hastalarımızın mümkün olduğunca vücut kitle indeksini ki e, bu e, kilonun boyun metrekaresinin karesine bölünmesinden hesap ediliyor.
Evet. Evet.
otuz ve altı olmasını tercih ediyoruz.
Hı hı.
Eğer e, biraz kilolu hastalarımız olursa diyet yapmalarını, spor yapmalarını, biraz kilo verip öyle gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Peki e, şeyden e, tüp bebek aşılaması yapılmadan önce bunları istiyoruz değil mi?
Tabii tedaviden önce istiyoruz. Çünkü hem tedaviden e, tabii ki e, pozitif yanıt almamızı e, negatif yönde etkiliyor e, kilo.
Tedaviden önce bunlara dikkat ediyoruz. Kolaylaştırıcı. Hı hı, evet.
Hem de tabii ki hastamız gebe kaldığında kilolu bir e, bayanın gebelik takibi, e, gebelik tansiyonu, gebelik şekeri açısından riskli oluyor. Onun için tedaviye başlamadan önce mümkün olduğunca kilo verip vücut kitle indeksini otuz ve altına çekip öyle gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Dördüncü faktör tabii ki hem e, kadın hem erkek için sigara.
Hı hı. Hı.
Sigara e, hem yumurta yumurtaların kalitesini hem de sperm kalitesini ciddi oranda bozuyor.
Toplumun şu anda en çok sıkıntı çekeceği şey. Evet. Evet. Hı hı.
E, Yaklaşık bunlar dört faktör söyleyebiliriz.
Peki e, diyelim ki şimdi hani sigara içen bir toplumuz açıkçası.
Hı hı.
Hani içmesek çok daha güzel olacak tabii. Sağlıklı günler istiyoruz çünkü.
Hı hı.
Peki yıllarca içmiş anne ve baba. O anda kestiklerinde çok büyük bir etki oluyor mu? Yani geçmişteki o sigara kullanmış olmaları çok sıkıntı yaratıyor mu? O anda kestiler, tamam.
Hı hı hı. Ya biz e, mümkün olduğunca tabii ki e, hem kendi tabii ki sadece üreme sağlığı değil, kendi sağlıkları adına e, kesmelerini tavsiye ediyoruz.
İç adına, evet.
Tabii ki kestikten sonra hemen ani bir etki D N A hasarı yapacağı için e, ciddi bir etki olmaz. E, ama genel sağlık adına ne kadar erken kesilirse o kadar faydalı olur.
Hı hı. Evet. O zaman şunu diyebiliriz. Anne baba olmak isteyen her çift lütfen sigara kullanmasınlar.
Evet, sigarayı kullanmayalım.
Yani o anda kesilmiş olmasının bile aslında çok büyük pozitif etkileri oluşmuyor.
Tabii ki. Anne gebe kaldıktan sonra bebeğin gelişimi adına çok önemli sigara bırakılması.
Evet, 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 kesinlikle. Peki tüp bebekle gebe kalmış e, hanımlarımızla tüp bebeksiz gebe kalmış hanımlar arasında dikkat etmesi gereken aynı şey mi? Yani gebelik aynı şekilde mi geçiyor yoksa daha mı zor geçiyor bu?
Ee, gebelik, gebelik testi pozitif olduktan sonra tüp bebek de olsa normal gebelik de olsa bizim için aynıdır.
Hı hı.
Yapılmış çalışmalar var. Bebek transferinden sonra da embriyo transferinden sonra mesela hastalar sorar ne kadar istirahat edelim. Tabii ki çok zor bir süreç olduğu için maddi manevi yıpratıcı bir süreç.
Hı hı.
Sonunda gebelik elde edildiğinde uzun zamandır da beklenen bir e, istek oluyor tabii ki çocuk sahibi olmak.
Evet. Evet, evet.
E, hastalar tedirgin oluyor ama hastalara da kendimiz ifade ediyoruz. Yapılmış çalışmalarda on beş dakika istirahatin üstünde herhangi bir e, daha uzun süreli istirahatin e, bir pozitif etkisi gösterilmemiş. Biz embriyo transferi yaptığımız gün hastalarımızı bir saat dinlendiriyoruz. E, yatak istirahati yapıyoruz. Serviste kendimiz takip ediyoruz.
Evet.
Sonrasında taburcu ediyoruz. Sonrasında sadece ağır iş, e, karın e, içi basıncını artıracak ağır işlerden sakının.
Evet.
E, hızlı tempolu spordan sakının. E, ama onun dışında normal hayatınıza devam edebiliriz tavsiyesinde bulunuyoruz hastalarımıza ve gebelik testi pozitif olduktan sonra tüp bebek yöntemiyle de gebe kalınsa, kendiliğinden de gebe kalınsa aynı şekilde devam ediyor.
Evet.
Ekstra dikkat edilmesi gereken bir konu yok.
Peki bütün size başvuran çiftlerimizde aynı testler uygulanıyor en başta zaten.
Hı hı. Hı hı.
Peki aynı testler uygulandıktan sonra mutlaka farklı sonuçlar çıkıyordur.
Hı
Herkese aynı tedavi şekli mi uygulanıyor hocam yoksa değişik tedavi şekilleri var mı?
hı. Ee, tedavi şeklimizi belirleyen şey hasta geldiğinde kadının yaşı, yumurtalık rezervi e, veya ekstra bir e, faktör olup olmaması, buna göre dozu belir-, belirliyoruz.
Hı hı.
Tedavimizin şeklini belirliyoruz. Tabii ki hani genç hastalarımız otuz beş yaş altı, e, yumurtalık rezervi iyi olan hastalarla e, otuz beş yaş üstü veya yumurtalık rezervi kötü hasta, olan hastalarda tedavi rejimi farklı oluyor.
Hı hı. Evet.
E, sonrasında ise takiplerde herhangi bir şey yok. Aynı şekilde takip edip yumurtalıkları belli bir boyuta gelip topluyoruz.
Hı hı.
Laboratuvar ortamına alıyoruz. E, sonrasında o gün yumurta toplandığı gün eşten sperm örneği alınıyor.
Hı hı.
Sperm bazı seçme yöntemlerinden geçiliyor. Ee,
Yöntemleri biraz açabilir miyiz hocam?
hı hı.
Yani uyguladığınız yöntemleri biraz aça, açabilirsek en azından izleyicilerimiz mutlaka bunları merak ediyordur. Hani gittikleri zaman doktorlarımızdan belli bilgiler alıyorlar ama şu anda izleyicilerimiz hani ilk etapta birçok soru aklına geliyordur.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu yöntemleri biraz açmamız mümkün mü acaba?
Ee, şimdi e, eğer spermde herhangi bir sıkıntı yoksa standart yöntemler uygulanıyor. E, burada amaç e, en hızlı hareket eden e, ve en e, kaliteli, kalite tabii ki tespit edilebilen bir şey değil ama en azından görüntüsel olarak mikroskop altında yapısal olarak en e, sağlıklı görülenleri seçip e, tüp bebek uygulaması yapılıyor.
Hı, evet. Hı hı. Kaç tane sperm seçilebiliyor hocam o süreçte?
E, hastadan şimdi e, biz e, narkoz altında hastadan iğne yöntemiyle yumurtaları topluyoruz. Daha sonra bu yumurtaların kaç tanesi döllenebilecek kalitede ve olgunlukta.
Evet. Sağlıklı.
Tabii ki bu yumurtaların hepsi döllenebilecek e, kalitede ve olgunlukta olmayabiliyor.
Evet.
Yapısal bozukluğu olabiliyor ve veya henüz olgunlaşmamış olabiliyor.
Evet.
Bunların içinden e, döllenebilir kalite ve e, e, evredeki yumurtaları seçiyoruz. Her birinin yanına iki yöntemle tüp bebek tedavisi yapılabilir. Ya e, yumurtanın yanına sperm konulup döllenmesi beklenebilir ki buna klasik I V F denir.
Hı, evet. Hı hı.
Veya da I C S I denen yöntem, yani yumurtanın içine e, iğne ile sperm enjeksiyonu yapılabilir.
Peki bunları ayırt etmemizdeki, yani siz mesela kimisine bu tedavi uyguluyorsunuz, kimisine diğer tedaviyi.
E, hı hı, hı hı,
Bunu yani ilk tedaviyi hangilerinde uyguluyorsunuz, ikinciyi hangisinde?
hı hı. Eğer hastanın e, yumurta sayısı veya sperm faktörü açısından herhangi bir sorun yoksa, kafamızda döllenme açısından bir sorun yoksa klasik I V F uygulanıyor.
Evet.
Yani yumurtanın yanına sperm konulup laboratuvarda e, onun e, yirmi dört saat sonra döllenip döllenmediği kontrol ediyor.
Evet.
Ama eğer e, düşük over rezervi, hastanın yumurta sayısı az, e, sperm faktörü var. Bu gibi durumda tabii ki şansı bırakamıyoruz. O zaman yumurtanın içine direkt iğne ile sperm enjeksiyonu biz yapıp yirmi dört saat sonra döllenip döllenmediğini kontrol ediyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Daha sonra ise e, üç ila beş gün içinde bu döllenmiş olan, yirmi dört saat sonra döllenmiş olarak gözlemlediğimiz yumurta, e, embriyoların e, yirmi dört saatte bir bölünmelerini takip ediyoruz.
Ve üçüncü, yani yumurta toplama işleminden sonraki üçüncü ila beşinci günde de yumurtalı e, embriyo transferi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Hı hı. Tedavimiz böylece bitmiş oluyor, tüp bebek tedavimiz.
Peki tedaviyi tamamlamış oluyoruz. Bundan sonrası artık evet.
on bir on iki gün sonra e, kanda gebelik testiyle sonucumuzu öğreniyoruz.
Hı hı. Sonucu öğrendikten sonra yine tekrar soruyorum. Hani anne babanın çok fazla dikkat etmesini istediğiniz bir şey var mı? Normal gebelere göre daha farklı.
Normal hayata devam, sağlıklı beslenecek, normal hayatına devam edecek.
Normal bir şekilde.
Aşırı yoğun egzersizden, karın için basıncı artıran e, hareketlerden kaçınacak.
Hı hı.
Onun dışında ekstra stres tabii ki, yani ne kadar kaçınılabilirse tabii ki hastalarımıza öneriyoruz bunu ama tabii uzun yıllar e, uğraşıp çocuk sahibi olamamak ciddi bir stres faktörü.
Stresten kaçınacak. En önemlisi de o sanırım. Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Ş- e, bu konuda çok fazla soru alıyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle tüp bebek konusunda. E, ben tekrardan size sormak istiyorum. Tüp bebek yaptırmak isteyen, e, anne ve babalar çok geç kalmadan mı yaptırmalılar? Hani genelde şey vardır, biraz daha bekleyelim durumu.
Hı hı.
E, en erken ne zaman başvurmalılar?
Şimdi şöyle, açıkçası e, tüp bebek merkezine bir çiftin başvurması demek e, onun direkt tüp bebek tedavisine alınacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Tüp bebek tedavi e, merkezlerinde bir çiftin e, neden çocuk sahibi olamadığıyla ilgili tetkikler yapılıp hangi basamakta sorun saptandıysa o tedavi ediliyor.
Hmm, evet.
Yani bir çiftin tüp bebek merkezine gelmiş olması onun direkt tüp bebek tedavisine alınacağı anlamına gelmiyor.
Alacağı anlamına gelmiyor. Ya da kısır olduğu anlamına gelmiyor.
Tabii ki polikistik, tabii ki polikistik over hastalığı olabilir hastanın, yumurtlama bozukluğu olabilir. E, o durumda hastaya eğer kilolu bir hastaysa diyet, egzersiz öneriliyor, kilo verdiriliyor ve yumurtlaması düzenleniyor. Yumurtlama tedavisi başlanıyor ve sonrasında takip yapılıyor.
Evet.
Ee, biz hastalarımıza şunu öneriyoruz tabii ki, bir yıl ve üstünde korunmasız cinsel ilişkiye rağmen düzenli, bir yıl ve üstünde düzenli korunmasız ilişkiye rağmen gebe kalamayan çiftler tüp bebek merkezine başvurabilirler ve burada tetkik edileceklerdir.
Evet, özellikle bu zaten. Evet. Ne? Hı hı. Evet.
Neden gebe kalamıyorlar diye.
Evet. Evet. Bizde şeydir, işte hani bir yıl ve üzerinde gebe kalamadı. İşte tüp bebek merkezine gittiklerinde zannediyoruz ki hani direkt tüp bebek olacak.
Değil tabii ki.
Oysa ki açıkladığınız da çok da güzel bir şey oldu.
Hı hı.
Hani gidildiği zaman önce bir tetkikler, normal mi, her onları görmek açısından da aslında gidilebilir.
Tabii ki. Belki hastada tiroid fonksiyon bozukluğu var. Bu sebepten yumurtlama bozukluğuna sebep oluyor ve gebe kalamıyor.
Evet, evet.
Biz bunu e, saptadığımızda hastayı endokrinoloji uzmanına yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Tiroid fonksiyonları düzenleniyor.
Hı hı.
Eğer hastanın yumurtalık rezervi iyiyse, beklemek onun için zaman kaybı olmayacaksa bir süre daha tabii ki hastanın kendiliğinden gebe kalması bekleniyor.
Evet. Hı hı. Bekleniyor, evet.
Sonrasında o sürenin sonunda hala gebe kalamıyorsa, eğer e, rahim filminde tüpleri açık ve eşinin bir sperm faktörü yoksa E, üç kez aşılama deneniyor ve yapılan çalışmalarda da üç kez aşılamanın üstünde daha fazla aşılama tedavisi yapılmasının gebelik oranını artırmadığı saptanmış. Dolayısıyla üç kez aşılamaya rağmen hasta hala gebe kalamıyorsa o zaman tüp bebek tedavisine geçiliyor.
Üç kez. Evet. Evet. Ee, peki hocam şeyi çok da merak ediyorum aslında. Hani geçmiş yıllardaki tüp bebek tedavileriyle şimdiki tüp bebek tedavisi arasında çok büyük farklar var mı? Teknoloji çok fazla ilerledi mi? Nasıl teknolojiler oluştu bu süreç içerisinde?
E, tabii şimdi ilk tedavi başladığında kırk yıllık bir tedavi sonuçta tüp bebek tedavisi kırk yıldır uygulanan bir tedavi.
Hı hı.
E, ilk başlandığında var olan teknolojiyle e, günümüzdeki teknoloji tabii ki daha farklı. İlaçlar gelişen teknolojiyle birlikte hazırlanan ilaçlar daha farklı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, ilk başlarda hazırlananlar e, daha saflaştırılmış ürünler değildi. Alerjik reaksiyona yol açabiliyordu veya içindeki oranın net e, istediğimiz ilaç doz oranında ne kadar olduğu tam olarak da e, öngörülemeyen, tabii ki sonuçta bir standart doz yazıyor ama tam saflaştırılmadığı için içinde ne kadar oran olduğunu tam da net olarak bile, bilinemeyebilirdi.
Evet.
Ama şu an gelişen teknolojiyle birlikte laboratuvar ortamında saflaştırılmış ürünler oluşturuyor.
Evet.
F S H dediğimiz e, hormon veriyoruz biz yumurtalıkları büyütmek için.
Evet.
E, bunlar kullanıldığında net hastaya ne kadar tedavi verdiğimizi bilebiliyoruz.
Evet.
İkinci olarak eskiden klasik I V F uygulanırdı ve döllenmediğinde döllenmezdi.
I V F dediğimiz şey, evet.
Tüp bebek, in vitro fertilizasyon, tüp bebeğin kısaltması.
Hı hı, evet. Evet.
Ee, klasik tüp bebek tedavisi uygulandığında döllenmiyorsa döllenmeyebilirdi. Ama şimdi artık mikro enjeksiyon denilen e, doksanlı yıllardan sonra e, bir uygulama, e, direkt içeriye sperm enjeksiyonu yapılıyor.
Hmm, evet.
Dolayısıyla e, o bariyeri de atmış oluyoruz. Spermi direkt e, yumurtanın içine enjekte ettiğimiz için döllenme oranları tabii ki daha da yükseliyor.
Riski azaltıyoruz.
Risk azalıyor.
Evet.
Onun dışında sperm faktörü varsa sperm seçiminde yeni yöntemler var.
Hı hı.
Mesela mikroçip denilen bir yöntem var, uygulanıyor. Eğer hastada e, sperm D N A e, hasarı saptandıysa yapılan testlerde veya morfolojik anomali varsa, hareketinde problem varsa e, bu e, tüp bebek tedavisinde kullanılacak yumurtaları döllemek için kullanılacak spermleri seçmek için bu yöntem uygulanıyor ve bu yöntemle daha kaliteli e, spermler elde edilebilip döllenme oranlarımız artırılabiliyor.
Oo, evet. Hem de kalitesi artmış oluyor, değil mi hocam?
Ka-, e, daha kalitelileri seçmiş oluyoruz tabii ki.
Yani evet.
Hani var olan spermin içinden daha kaliteli olanları seçmiş oluyoruz.
Peki mikroçipi herkese uyguluyor muyuz? Yoksa sadece...
Eğer sperm, spermle ilgili, e, sperm D N A e, hasarı yüksek oranda saptadıysak veya spermle ilgili herhangi bir sorun varsa ve hastanın diyelim ki birinci tüp bebek tedavisinde, e, döllenme oranı düşük ise ikinci tedavide E, bu yöntemi sperm seçmek için kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki e, merak ettiğim bir şey, şimdi mikroçip tedavisinde bu teknikte e, diyelim ki e, hasta anne ve baba şeker hastası veya daha D N A ile geçebilecek başka bir hastalığa sahip.
Hı hı. Hı hı.
Peki onda seçme şansımız olabiliyor mu? Yani çünkü direkt akıllarına e, seyircilerimizin o gelecektir mutlaka.
Onda e, tabii ki şeker hastalığı değil ama hastanın, e, kadının veya erkeğin ailesinde genetik olarak e, ileriki nesillere geçebilen eğer hastalık varsa mesela e, bu durumda genetik olarak sağlıklı embriyoları seçebiliyoruz.
Ha, şeker hastalığı, ben örnek olarak söyledim. Hı hı. Evet. Heh, evet. Hı hı.
E,
Mü- müthiş şekilde hastalığı, o zaman hastalık riskini oluruna bırakmamış oluyoruz ve e, şey riski de azaltmış oluyoruz sanırım.
tabii ki, tabii ki, tabii ki azaltmış oluyoruz. E, tüp bebek yöntemiyle bebekler, embriyolar oluşturuluyor. E, oluşturulduktan sonra e, üçüncü gün veya beşinci gün, embriyoların üçüncü veya beşinci günü ki artık dünyada tercih beşinci yönde. Çünkü üçüncü gün olduğunda e, embriyodan hücre almış oluyorsunuz. Ama beşinci gün olduğunda embriyo bir tarafa, yani bebeği oluşturacak olan hücreler bir tarafa itilmiş, geri tarafta çocuğa kan akımı sağlayacak olan plasentayı oluşturulacak hücreler olmuş oluyor ve oradan biyopsi alıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Böylece embriyonun hücresinden herhangi bir e, azalma olmamış oluyor ve e, o hücrelerden genetik inceleme yapılıyor. E, biyopsi aldıktan sonra embriyolar donduruluyor.
Çok güzel. Evet. Hı hı.
E, Daha sonra genetik inceleme için bu biyopsi örnekleri gönderiliyor. Bu örnekler sonucunda gelen sonuçlara göre biz sağlıklı olan embriyoyu seçip bir sonraki yaklaşık bu tedaviden iki ay sonra bu sağlıklı olan embriyoyu veya embriyoları çözüp e, embriyo transferi yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok güzel. Çok güzel hocam. Yani teknikler çok fazla ilerlemiş haliyle.
Evet.
Ee, peki sizin başka söyleyeceğiniz bir şey var mı hocam? Yani benim haricinde, bu soruların haricinde.
Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
E, merkezimizde her zaman için e, gebe kalamayan, yardım isteyen, soruları olan hastalarımız, çiftlerimiz için hizmete hazırız.
Çok sağ olun. Evet.
Bekleriz.
Kesinlikle, kesinlikle evet. Mutlaka soruları olan seyircilerimiz olacaktır. Ee, onların sorularını size ileteceğiz. Evet, bir önce sağlık programında tekrar birlikteydik. Teşekkür ediyoruz hocamıza her şeyden önce cevaplandırdı sorularımızı.
Ben teşekkür
İyi günler diliyoruz.